Diyor ki göklerden nasıl da düştün ey parlak yıldız seherin.
Kime söyleniyor burası? Ey parlak yıldız, göklerden nasıl düştün? Nasıl düştün diyor. Kimdir bu düşen? Şeytan. Sabahın yıldızı, parlayan yıldızı. Değil mi? Sabahın parlayan yıldızı. Peki. Rüya kitabında ne diyor peki? Kitabın İsa'sı ne diyor? Sabahın parlayan yıldızı benim diyor. Davud'un soyu sabahın parlayan yıldızı benim diyor. Bu papaz da ne diyor şimdi? Ey parlayan sabahın yıldızı nasıl semadan düştün diyor. Halleluya. Halleluya. Nereye vardın şimdi? Ha, bu kitaba bak şimdi. Kitaba bak. Rüya kitabını yazan insan eski ahitte böyle bir şey bulacağımızı tahmin etmemiş. Bu papazın da böyle bir şey diyeceğini tahmin etmemiş. Evet. Rüya kitabı yirmi iki on altı. Ben İsa melekimi kiliseye gönderdim. Ondan sonra ne diyor? Ben Davud'un aslıyım. Ben sabahın parlayan yıldızıyım. E, Rüya yirmi iki on altı. İşte ne yaptınız siz? İlahınızı şeytan ettiniz. Şeytana çevirdiniz. Bu yalanlar sebebiyle bataklığa battınız. İnsanları felakete sürüklediniz. Dalalete götürdünüz. Cehennemlik ediyorsunuz. Ben burada her muhterem Hristiyana hakka davet ediyorum. Bu yalancı papazları bırak. Aklına saygın olsun, hürmetin olsun. Allahu Teala sana hediye vermiştir. Bu aklın nimeti, bu nimete saygın olsun. Beynini, aklını bu yalancılara satma. Sen kendin Hazreti İsa'yı tanı. Allah'ı tanı. Hazreti İsa'nın kim olduğunu da tanı. Havarileri de tanı. Kitabında kalmış hakları tanı. Kitabında hala hak zuhur eden bazı metinler vardır. Onları da tanı. Ve bütün bunları bırakıp İslam'a gel ki kurtulursun. Hak peygamberin hak Allah'tan getirdiği hak din İslam'a gel, kurtul. Bunlar seni felakete götürür. Evet, bu bölüm de bitmiş oldu.
Bugün gene ikinci bölüm olarak papaza cevap veriyorum. Tabii ki bu yalancı papaz, Orta Doğu'da birinci numara yalancı misyoner papaz. Daha önceki video bölümünde miras günahı diye iddia etmiştir. Allah'ın sevgi olduğunu iddia etmişti. Ona cevap verdim. Kendi kitabından yalancı olduğunu gösterdim. Bugün devam ediyoruz. Bitmemişti, konu bitmemişti. Bugün onun işte bölüm halinde bölünmüş videoları varmış. Ona cevap veriyoruz. Bugün yeni bir bölüm. Bakalım bu papaz daha ne diyor? Evet, yalancı papaz, mikrofon sende. Al bakalım ne diyeceksin, ne halt edeceksin?
Herkesin geçer.
Aklından geçer, evet.
Evet. <clears throat> Evet, Tanrı neden şeytanı yarattı sorusu.
Hı hı.
Aslında onu Tanrı yaratmadı. Nasıl? Kendi kendine mi oldu? Hayır.
Hoppala, hoppala. Tanrı onu yaratmadı. Maşallah, maşallah, şeytanı Tanrı yaratmadı. Alın size ey Hristiyanlar, alın sizin papazlarınıza. Allahu Teala her şeyi, kainatı yaratmadı mı? Aslında şeytan onu yaratmadı diyor. Felsefeye bakın şimdi. Maşallah, maşallah, maşallah. Devam et papaz efendi, devam et.
Hayır. Tanrı melekleri yaratmıştı. Melekleri yaratmıştı. Peki şeytan o zaman neydi?
Baş melek.
Baş melek. Bu gerçeği Yeşaya kitabının on dördüncü Hezekiel kitabının yirmi sekizinci bölümlerinde bulabilirsiniz.
Hı hı.
Bir bakalım mı? İsterseniz önce Yeşaya on dördüncü bölüme bakalım. Ne diyormuş? <clears throat> Ah. Diyor ki göklerden nasıl da düştün ey parlak yıldız Seher'in oğlu. Seher'in oğlu kimdir?
Baş melek.
Baş melek Lucifer tabii.
Hı hı. Hı.
Parlak yıldız o. Ey ulusları ezip geçen nasıl da yere yıkıldın? Neden yıkılmış? İçinden göklere çıkacağım dedin. Tahtımı
Dur şimdi papaz, dur şimdi. Buradaki Yeşaya'daki yıldızı, parlayan yıldızı bir daha tanıyalım. Bir daha tanıyalım. Burada ne diyor? Ey parlak yıldız, seherin oğlu diyor. Peki başka tercümelerde öyle midir? Sabah yıldızı diyor. Sabah yıldızı. Evet. Hangi tercümelerde vardı bu? Bir sürü tercümelerde sabah yıldızı diye geçiyor. Peki. Sabah yıldızı kim? İşte onlardan misal Alman tercümesi L G B. Ne diyor orada?
Evet, el gibi Morgenstern diyor. Sabah yıldızı. Evet. Sabah yıldızı. Parlayan sabah yıldızı. Peki Morgenstern sabah yıldızı kim? Sabah yıldızı kimdir? Yuhanna yirmi iki, Rüya Yuhanna yirmi ikiyi on altıya bakacağız. Orada ne diyor? Bakın siz ne yaptınız, ilahınızı ne yaptınız? Ey papazlar. yirmi iki on altıya bakıyoruz. Ben İsa diyor, ilgili bu tanıklığı sizlere iletsin diye meleğimi gönderdim. Şeytanın meleği de vardır. Sakın burada kimse felsefe yapmasın. Meleği var diye ilahtır demesin. Şeytanın da melekleri var. Peki. Davud'un kökü ve soyu benim. Parlak sabah yıldızı benim. Heh. Parlak sabah yıldızı benim. Kendini tarif ediyor. Benim. Morgen Glanzenstern. Evet. Morgenstern benim. Yani ne oluyor şimdi? Şeytan sizin ilahınızdır. Ben hakaret etmiyorum. Kitabınız böyledir. Kitabınızı yazan o kişilere gidin sorun. Lucifer, Morgensglanzenstern veyahut ha, sabah yıldızı işte sizin ilahınızdır. Rab sizi kutsasın papaz efendi. Sen kime ibadet ediyorsun? Şeytana ibadet ediyorsun. Devam et.
Tanrı'nın yıldızlarından daha yükseğe koyacağım.
Evet.
İlahların toplandığı dağda, Safo'nun doruğunda oturacağım. Bulutların üstüne çıkacak, şimdiki kısma dikkat, yüceler yücesiyle eşit olacağım.
Hı hı.
Kibir, Tanrı olmak istiyor.
Hı. Hı hı.
Allah. Devam edelim. Ancak
Burada da bir şey hatırlatmak istiyorum. Baş melek kelimesini baş melek kelimesini kendiliğinden icat etti. Kitapta yazmıyor. Yalan belaş ya. İşte onlara yalan tatlı geliyor. Devam et yalancı papaz.
ölüler diyarına, ölüm çukurunun dibine indirilmiş bulunuyorsun. İşte üstün bir topluluğun üyesi olmak için yaratılan melek, bu baş melek kendi kibri yüzünden
Hı hı.
Evet. Nereye indi? Bu şeytan nereye indi? Nereye indi? Bir, bir daha bakalım. Bir daha dinleyelim.
ancak ölüler diyarına, ölüm çukurunun dibine indirilmiş bulunuyorsun.
Ölüler diyarına. Bakalım senin ilahın nerededir? Rumiye ona yedi. Alıyoruz bakalım orada. Şeytanı gördük değil mi? Şeytan düştü ölülerin diyarına, yani ateşe.
Rumiye onuncu bab yedinci bölümü açıyoruz. Ha. İmana dayanan doğruluğu ise şöyle diyor. Yüreğinde göğe yani Mesih'i indirmeye kim çıkacak? Ya da dipsiz derinliklere yani Mesih'i ölüler arasından çıkarmaya kim inecek? Ha. Nerededir Mesih? Ölüler diyarında, yerin dibindedir. Yani şeytanın olduğu yerdedir. Gördünüz mü? Sizin yazarlarınız, sizin muharrifleriniz, sizin bu kitabı yazan bilmeyen, bilmeyen kişiler, mechul kişiler, tanımadığınız kişiler neler yaptıklarını görüyor musunuz Hristiyanlar? Gördünüz mü? Nerede sizin ilahınız nerede? Lucifer, şeytanın olduğu yere inmiş. Çukura, yerin dibine inmiş. Hem başka yerde de ne yaptılar? Semadan düşen yıldız da odur. Sabahın parlayan yıldızı benim diyor. Bu papaz da ne diyor? Sabahın parlayan yıldızı şeytan diye anlatıyor. Değil mi? Ne diyelim daha? Siz karar verin artık. Kime ibadet ediyorsunuz? Kimi ilah olarak seçmişsiniz? Artık siz karar verin. Bu kitabı bırakın, İslam'a gelin. Hak peygamberin, hak Allah'tan getirdiği hak din İslam. Böyle safsata bulamazsınız. Gelin Kur'an'ı okuyun, kitabınızla karşılaştırın ve karar verin. Aklınıza saygınız olsun. Devam et yalancı papaz.
İşte üstün bir topluluğun üyesi olmak için yaratılan melek, bu baş melek kendi kibri yüzünden bu kötü hale düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Gene baş melek diyor. Gene baş melek kelimesini nereden getirdi bilmiyoruz. Devam et yalancı papaz.
Hı hı.
Gururun ardından yıkım gelir.
Yıkım gelir.
Kibrin ardından düşüş gelir.
Düşüş gelir.
Aynı şeyi Hezekiel kitabı bölüm yirmi sekizde de görüyoruz. Peki orada ne diyor? Diyor ki, <clears throat> diyor ki sanki Tanrı meleğe sesleniyor. Bu arada meleğin adı Satanael'di.
Aa, evet.
O zamanlar.
Evet.
Satanael.
Şeytan kelimesi nereden gelmiş peki?
Anlatayım.
Lütfen.
Satanael kelimesi iki kelimeden oluşur.
İki kelimeden oluşur.
Satan ve Ael.
Ha ha ha.
Satan ve Ael.
Ama satan şeytan demek. Ha tamam.
Evet şeytan.
Evet.
Peki ya El?
Evet.
Tanrı demek.
Hı hı.
Betel Tanrı'nın evi demek. Mikail melek, Mika ve Tanrı demek oluyor. Gabriel melek, Gabri ve Tanrı demek. Yani el kelimesi İbranice'de Tanrı
Hı hı.
Yani Allah'ın şeytanı.
Peki hani demin, <laughs> hani başlangıçta dedin Allah şeytanı yaratmadı? Hani de heh, yalancı papaz. Kendini yalanlamış oldun. Şeytanullah yani. Başlangıçtan demek ki şeytan olarak yaratmış. Değil mi? Adı böyle. Hani sen şimdi başlangıçta Allah şeytanı yaratmadı dedin? Devam et. Şaşkın papaz. Devam et. Sen kendin şaşkın isen seni, seni izleyenler, sana inananlar hali durumu ne olacak? Devam et.
demek.
Hı hı.
Şeytanın adı da Satan eldi.
Hı hı.
Satan kelimesi kulağa kötü geliyor ama bu Tanrı'dan ayrılınca oldu.
Hı hı. Hı hı. Doğal olarak.
Yani adının sonundaki ail düştü. Ail yok artık.
Hı hı.
Artık
Ha, yani önce şeytanullah idi, Allah'ın şeytanı idi. Allah'tan ayrılınca artık Allah'ın şeytanı değil, kendi bağımsız şeytan oldu. Maşallah. Ne güzel anlatıyor. Gördünüz mü? Ben bir kendi aklımdan bir şey getirmedim. Ben kendiliğimden bir şey söylemedim. Kendisi söylüyor. Papazınız bu. En büyük papaz, en büyük yalancı Orta Doğu'da kanalları olan, Paltok'ta aktif olan, İslam'a saldıran bu namussuz budur işte. Evet, sizi dalalete sürükleyen bu kör basiretli, kör kalpli papaz budur. Şeytan önce Allah'ın şeytanı idi. Satan el. Ama Allah'tan ayrılınca artık bağımsız şeytan oldu. Kendi partisini kurmuş. Bağımsız şeytan. İşte adam böyle diyor. Yalla buyurun, sizin papanızınız bu. Devam et. Salak papaz devam et. Şaşkın papaz devam et.
Satan, şeytan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Tamam mı?
Evet.
İşte şeytan kelimesi buradan gelir. Başlangıçta Tanrı'nın baş meleğiydi. Devam edelim. Sen ki kusursuzlukta
Gene baş meleği diyor. diyor. <laughs> Peki devam et, devam et.
örnektin, bilgeliğin ve güzelliğin eksiksizdi. Sen Tanrı'nın bahçesi Aden'deydin. Bir melekten söz ettiğinin diğer kanıtı. on dördüncü ayette bir keruv olarak, peki keruv nedir? Bir tür melektir. Şarup, şarubim, melektir.